Kendisinden başka ilah olmayan Allah eksiklikten münezzehtir. Kuşkusuz kesin dönüş onadır. Görünen de görmeyen de bilen Rabbimiz rahmetiyle üzerimizdeki nimeti tamamlasın ve ancak sadece doğruyu konuşanlardan kılsın. Bugün Rabbimizin ihsanıyla oldukça oldukça büyük, bütün ayetler büyük de yani çok mesajların daha yoğun, daha manalı birçok şeyi kapsayan ayetlerden konuşacağız. En'am suresinin son bölümünü, yani bir son 1,5 sayfasını kapsıyor. Bakalım bugün hepsini yetiştirecek miyiz? Ama yetiştirmesek de ikinci videoyu da yaparız mutlaka. Buna dikkat edin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman Rahim. Rabbimize sığınıyoruz. Bizi gerçekten rahmetin içerisinde tutsun. Bize acısın, bize merhamet etsin. Her daim, her insan onun rahmetine muhtaçtır ama bunu çok az insan gerçek anlamda idrak eder, bilir ve bu bilinç üzere yaşar. Rabbimiz bizi o bilinci, bunun hikmetini çözen ve gereğini yaşayanlardan kılsın. Hava şimdi aydınlık, birazdan Allah'ın takdiriyle kararacak ve biz Allah'ın o büyük ayetlerinden, gece ve gündüz ayetlerinden tekrar tanık olacağız. Bunu Rabbimizin yüceliğini düşünün, tefekkür edin ve şeytan sakın sizi onun yolundan alıkoyacak böyle yerlere sürüklemesin. Çok pis tuzaklardır bunlar. هَذَا كِتَابٌ أَنْزَلْنَاهُ مُبَارَكٌ فَاتَّبِعُوهُ وَاتَّقُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. O pis tuzaklara düşmemek için ne yapacağız? İşte Rabbimizin dediği bu ve hâzâ, bu bir kitap. Onu indirdiğimiz mübarek bir kitaptır. Mübarek kitaba Rabbimiz diyor ki mübarek, yani sizin mübarek ne demek? Manasını elbette ki biliyoruz. Yani her yönüyle sizin rahmete ermen, selamete ermeniz, kötülükten sakınmanız, güzelliklere kavuşmanız, kötülüklerden kurtulmanız, o Allah'ın size değerli kılması. İşte bu kitap odur. Siz de bu kitaptakileri eğer ki alırsanız siz onunla o mübarek kişilerden olursunuz. Yani Allah, yani bir eşya, değerli bir eşyanızla artık hiçbir işinize yaramayan, hem gözünüzden hem fiziksel olarak hayatınızda, yaşantınızda hiçbir değeri olmayan bir eşyayı bir tutar mısınız? O gözünüzden düşen ve değeri olmayanı kurtulmanın derdine düşersiniz.
Değerli olanı baş tacı yaparsınız. İşte insanın değerli olması, mübarek olması da ona gelen bu mübarek kitabın değerini bilmesi, onunla kendini yoğurması, harmanlamasıdır. Yani bu mayayı kendi o fıtratını bununla tamir etmesi, onarması la mümkündür. O halde ona uyun, artık ona uyun ve sakının ve umulur ki turhamun merhamet. Böylece merhamete erenlerden, merhamet olunanlardan ve gerçek en büyük kazanca ulaşanlardan olursunuz. Subhanallah, Rabbimiz bize gözümüzün önünde en büyük kazancın yolunu söyledi. En tekulu innema unzilel kitabu ala taifeteyni min kablina ve in kunna an dirasetihim lagafilin. Veya demeyesiniz. Ancak kuşkusuz indirildi kitap iki toplumun üzerine, bizden öncekilerden iki toplumun üzerine indirildi. Ve biz de onların okumaları üzerinden gafildik, habersiz olmuştuk. Yani Allah diyor ki size diyor mübarek merhamete ermenin formülünü size indirdim. Şimdi nedir merhamete ermenin formülü? Kitap, Rabbimizin dediği kitap. Kitap olmasa bizim hiçbir suretle işte bugün nice işte bu kendini haddini aşırı taşan işte bana haşa bir tanrı çiz. Yani bunlar neyse ki bunların ki o gerçek anlamda Allah'a gereği gibi tanımadıkları gibi için zaten Allah hiç kimse bir zarar veremez ama yani bizim alemlerin Rabbi, kitabı indiren, hakikati bütünüyle bize öğreten Rabbimize de gerçekte kendi uydurmaların içerisinde dahil edemezler. <laughs> Zaten doğru anladıkları anda ürperirler, titrerler ve derhal secdeye kapanırlar. Yani insanın kendine yaptığı zulme, yani rahmete ermek, merhamet olunmak için kitap bizim sımsıkı mübarek indirilen mübarek kitaba sarılmamız, mübarek olmanın yolu ve artık Allah diyor ki bunu size verdik diyor. Bu kitap mübarek bir kitap size verdik. Artık siz de işte bizden önce iki topluluğa indirildi. Biz de onların okumalarından habersizdik, gafildik. İşte yol bilmiyorduk. İşte bir sürü bugün mesela haşa o aşırı haddini aşan insan gibi yalan, bir sürü yalan uyduruyor. İşte bir sürü ilah vardı. Hangisine inanacaktık haşa gibi saçmalıklara şeytan sizi çekmesin diye işte size kime inanacağınızı gösteren kitap mübarek. Yani siz eğer ki dürüstseniz diyor ki benzeri ya bu kadar akılsızlık olur mu ya? Benzeri diyor hala buradan esinleniyor. Hala bunun özetini <laughs> buradan çıkarıyor diyor benzeri. Yahu sen benzeriden anladın bu mu? Yani sen bir araba, bir insan bir araba yaptı. Hadi sen gittin onu eleştirdin. Hadi sen de git benzer yap dedin. Madem bunu eleştiriyorsun. Sonra gidiyorsun eleştirdiğin arabaya bakıyorsun, tamam mı? Oradan şey alıyorsun. Formül alıyorsun. Oradan bir şeyler çıkarıyorsun.
Adamı gülerler gülerler. Sen o adam eleştirdiğinin bütün eleştirileri hiçbir değeri olmadığı gibi senin o bilgiye tamamen mağlup olduğunun imzasıdır o yaptığın şey. Kur'an'ın <laughs> benzeri diyor, öz Kur'an diyor mesela. Yani gibi bu araba sen hiçbir şeritle, hiçbir formül ondan almayacaksın. Hiçbir araba, başka hiçbir yerde bir formül yok. Gideceksin, o formülü üreteceksin. Kur'an bize keza Kur'an değil sadece, Tevrat, işte Allah'ın vahyi kendi içerisinde hepsi bir bütündür. Bunlar sıfırdan insanın dosdoğru ilham, hikmet birçok konuda önünü açan ve geliştiren bir nimettir ve kendi içerisinde üretimi de şeyi de kendi içindedir. Yani bunu daha bunu dahi aşamıyorlar. Neyse, zaten inkarcının elinde ne olacak? Şeytanın bir takım kuruntuları. Nihayet şeytan onlar cehenneme gittiklerinde ben sizi aldattım diyecek. Onlar da artık kendileri için nasıl bir kötülük topladığını anlayacaklar ama artık ne yarar ki anlamaları. Demeyesiniz ha, biz gafildik. Bak size ayetler okunuyor üzerinize Allah'ın izniyle Resul de apaçık bir şekilde derinlemesine ayrıntı açıyor. Artık biz gafildik, biz bilmiyorduk. Hiç kimsenin deme şansı yok. İşte son Resul bunun için insanların duyması, gözüyle duyması, görmesi, kulağıyla işitmesi gerekiyor ki olan da zaten subhanallah bu. أَوْ تَقُولُ لَوْ أَنَّا أُنْزِلَ عَلَيْنَا الْكِتَابُ لَكُنَّا أَهْدَى مِنْهُمْ فَقَدْ جَاءَكُمْ بَيِّنَاتٌ مِنْ رَبِّكُمْ وَهُدًى وَرَحْمَةٌ فَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ كَذَّبَ بِآيَاتِ اللّٰهِ وَصَدَفَ عَنْهَا سَنَجْزِي الَّذ۪ينَ يَصْدِفُونَ عَنْ آيَاتِنَا سُوءَ الْعَذَابِ بِمَا كَانُوا يَصْدِفُونَ. Veya demeyesiniz eğer şayet gerçekten indirilseydi kitap bizim üzerimize, elbette biz daha doğru yolda olurduk. Onlardan daha doğru yolda olurduk. Yani sizden öncekiler, biz onlardan gafildik demeyesiniz ve de bize indirilseydi biz onlardan daha iyi yolda olurduk demeyesiniz. İşte size Rabbinizden hidayet ve rahmet geldi. Bunu dememeniz için Rabbinizden size hidayet ve rahmet geldi. Yani bugün Allah'ın dini, Allah'a has ki indirdiği kitaptaki ayetler hududuyla gözetmeyenin nasıl Allah'ın dininden uzaklaştığının açık seçik şuradan şeylerini alıyor musunuz, delillerini? Yani Allah ne diyor? Rahmete ermeniz için işte size kitap.
İşte biz gafildik, biz bilmiyorduk, biz etmiyorduk. İşte bize indirilseydi biz çok daha iyi doğru yolda olurduk demeyesiniz diye işte size açıklanan kitap açıklanmakta Resulü ile beraber ve işte hakikatler ortada. Ve onlardan daha doğru yolda olurduk. Bu da böyle bir bahane de artık hiçbir Allah zaten hiçbir bahane bırakmaz insanda ve bunu da böyle de çürütmüş oldu. İşte size Rabbinize hidayet ve rahmet geldi. Kimdir daha zalim? Allah'ın ayetlerini yalanlayan ve yüz çeviren, onlardan yüz çevirenden daha zalim kimdir? Allah'ın ayeti nedir? Allah'ın ayeti hakikatin kendisidir. Bugün size okunmakta olan Allah Resulü ile size hikmet getiriyor, hakikati bilmediklerinizi öğretiyor. İşte bunlar Allah'ın ayetleridir. Allah'ın ayetlerini yalanlayan ve onlardan yüz çevirenden daha zalim kimdir? Yani Allah onların en zalimler grubunda olduğunu düşünüyor. Bunun manasını gerçekten iyi anladığınıza emin misiniz? Size hakikat belli olduğu halde bir takım yenemediğiniz şeytandan olan hilelere mi takılıyorsunuz? Allah'ın bu tehdidi ve öncesinde merhamet, rahmetini hatırlatması, buyurun kurtuluşa demesi üzerine bu tehdidini de es geçmeyin lütfen. Ondan yüz çeviren ve Allah'ın ayetlerini yalanlayandan daha zalim kimdir? Cezalandıracağız o kimseleri. Yüz çeviren, ayetlerimiz üzerinde yüz çeviren o kimseleri azabın en kötüsüyle. Yüz çevirmelerinden dolayı azabın en kötüsüyle cezalandıracağız. Ayetlerimizin üzerinden yüz çeviren kimseleri yüz çevirmelerinden dolayı azabın en kötüsüyle cezalandıracağız. Bunun manasını gerçekten anlıyor musunuz? Siz bugün Rabbiniz size hakikati gönderdi. Bize bir rahmet olması. Bak bugün bir zalimi gördüm. Bir tane kalbim parçalandı. Yine mahvoldu. Yani bir kadın, bir bacımız yolda gidiyor. Ve zalim geliyor tekme atıyor. Arkadan tekmeliyor yerde. Sırf o örtüsünden, sırf o Müslümanlığından dolayı bugün zalim Çin selam veren terörist yerine koyuyor. Bugün ne zulümler yapılıyor. Bugün İsrailoğullarından gerçekten kitaba iman eden dürüst iman ehli dışında onların o azgın, özellikle devlet ele geçiren azgınların şu mazlumlara yaptığına bakın. Fransa'nın şu Afrika'ya yaptığı zulme bakın. Onları sömürüyor, zenginliklerini köle yapıyor. Bir sürü o kadar katliam yapmış aralarında ve onları bir su kuyusunu dahi açmıyor. Bir şey yapmıyor. İngiltere'nin yaptığı zulümlere bakın. Ve yeryüzündeki bütün zalimler, Hindistan'daki zulme bakın.
Bunun için Rabbimizin bizden birini ruhla destekleyip hakikatleri göstermesi, bunun bizim için gerçek anlamda dünyadaki en büyük sevinç olduğunu nasıl anlamayız ya? Bunun etrafında nasıl kenetlenmeyiz? Bunu nasıl hala bak anlamadığımız yer ayrıdır. Ama anlamaya başladığımız yerde sonra nasıl dururuz daha? Nasıl bunun en öndeki savunucuları olmayız? Bu şeref hepimize Rabbimizden gelen bir nimettir bu. Bu misafir bir süre Allah'ın, yahu Allah değerini bilmeyenleri elinden alıyor. Bak İsrailoğulları nice Resul öldürmesi neden izin verdi? O zalimlik yaptı, azgınlık yaptılar. En büyük nimet onlara cennet, bak cennet yolunu öğretecek olan nimete nankörlüklerinden dolayı onların öldürmesine ve üzerine en lanet sebebi cehennemi boylayacak en çirkin ameli onlara izin verdi. Bakın bunun manasını iyi düşünelim. Bize gelen değerini bilmezsek bunun bizden alınmaması için bir sebep yok ve kaybettiğimiz zaman bizim geri getirmeye şansımız yok. Artık Rabbimizin bu zalimlikleri yeryüzündeki iyiler, iman eden, iyiliği isteyen, hangi devlette olursa olsun ismini saydıklarımız veya saymadıklarımız, gerçekten iyiliği isteyen dürüst insanlar ve onlarla bir derdimiz yok. Onlara ancak biz de iyilikte bulunuruz. Hele iman ederse bizim dinde kardeşimizdir zaten. Ya bundan dolayı inanan inanmayan herkes, bizim amacımız sadece iyiliğe hakim, adalete hakim, kötülüğü hakir kılmak, zulmü bitirmek, kimse hırsızlık, arsızlık, talan, yeryüzündeki bu pislikleri çekip atmak. Bu yüzden gerçekten inanmayan dahi bu değere karşı değil, yanında durması yakışandır ki o zalimliklerin bitsin. Bugün zulüm eden insan, bugün en basit Çin zulüm ediyor, büyük zulüm ediyor. Ki yanındakiler sanki halk neşe içerisinde. Hayır, diktatörlük dediği en lanetli, en ahlaksız, en pislik şey. Hakimiyet Allah'ındır, devam edeceğiz inşallah. La ilahe illallah, Muhammed Resulullah, bütün Allah Resulü gönderendir. Evet, artık mübarek kitaba uyalım ki Rabbimizden rahmet olsun ve artık bahane bize kitap gelseydi bize daha iyi olurduk demeyesiniz. İşte size Rabbinize hidayet ve rahmet geldi. Onun ayetlerini yalanlayan ve ondan yüz çevirenden daha zalim kimdir? Onları acı azabın en kötüsüyle cezalandıracağız diyor Rabbimiz. هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا قل انتظروا إنا منتظرون Beklemiyorlar. Onların meleklerin gelmesini veya Rabbinden Rabbinin gelmesini veya Rabbinden bazı Rabbinin bazı ayetlerinin gelmesi dışında beklemiyorlar. Onlar meleklerin gelmesini, Rabbinin ve Rabbinin ayetleri bazı bir takım artık büyük ayetleri gelmesi dışında beklemiyorlar. O gün bazı ayetler, yani bu ayetler, bu normal şu ayetlerden bahsetmiyor. Yani artık mesela melek gibi, mesela o Rabbinin gelmesi gibi o kadar büyük bir ayet, artık imtihanı bitirecek ayetten bahsediyor Allah. Rabbinin bazı artık ayetleri geldiğinde öyle ayetler artık o kimseye faydası olmaz. Rabbinin ayetlerinin bazı ayetlerin geldiği gün o kimsenin imanının faydası olmaz. Daha önce iman etmiş olmayan veya imanı içerisinde bir hayır kazanmamış olanın o günkü imanı ona hiçbir fayda getirmez. Anladınız değil mi? Bak burada ne kadar büyük ibretler var. De ki bekleyin, ben de sizinle beraber bekleyenlerdenim. Şimdi burada bir Rabbinin bazı o büyük melek bekleyen Mehdi gelsin, gökyüzüne bir ses çıksın, işte bu Mehdi'dir. Bu saçmalığın karşılığı neymiş? Bu böyle, bu geldiği zaman artık fayda vermez iman. Bu herhangi bir şekilde bir insan da bugün melek göreyim de o zaman iman edeyim diyenin kafası da bunun artık imtihanı bitiren faktör olduğunu bilsin. Evet, gerçek anlamda bugün melek gelse dahi inanmak istemeyen gene sapıtacaktır, gene sapıtacaktır. Ama yani onlar zaten üzerine gazap yazılanlardır. Ama gerçek anlamda hani bu bir gitgeller yaşayan, bir ileri bir geri durumda olan insanların imtihanı devam ediyor. Yani o imtihanı zaten kaybetmiş olanlara ne gelirse gelsin, Allah diyor onlar ölüler konuştursak dahi diyor, her şeyi onların önüne getirip koysak onlar yine iman etmeyecekler, onların iman etmeyene. Bu yüzden yani bir de yani imanı etmek yetmiyor. İmanda hayır kazanmayanların, imanı içerisinde hayır kazanmayanların da artık imtihanı bittiği zaman da onların imanı fayda etmez. O gün hayır kazanmak istemesi, bir şeyler yapmaya çalışması hiçbir şey artık fayda getirmez ona. Bu yüzden iman bizim müstakim, ihdine sırat-ı müstakim, bizi sırat-ı müstakime kavuştur derken orada gitmektir. <laughs> Yani ahmaklık, bunun altını tekrar çizelim. Yani faydalı olanı ertelemek, zararlı olanı sürdürmektir. Yani sen bugün iman etmen, yapman gerekenleri biliyorsun ve bugün erteliyorsan sen o şeytanın ağına düşmüş, kendine zulmeden kimsesin. Zira sırat-ı müstakim kavuşulan tek kavuşmak değil, esas ona kavuşmaktan çok daha ötesi onda gitmektir.
Kurtuluşun yolu ancak ulaşanlar inşallah onlardır. Bekleyin. Ben de sizinle de gözetin. Ben de sizinle beraber gözetiyorum, bekliyorum. İnanmıyorsanız, hala işkillenmeye devam edecekseniz, şüpheden başkasını istemiyorsanız. İnnellezîne farrâkû dînehum ve kânû şiyâ'an leste minhum fî şey. İnnemâ emruhum ilallâhi thumme yunebbi'uhum bimâ kânû yef'alûn. Şüphesiz parçalayan, dinlerini parçalayan ve fıkra, fıkra, fırka fırka olanlarla senin onlarla hiçbir şeyin yok. Hiçbir alakan yok. Yani dinlerini bozan fırka fırka olanlar, bölenler, biz Sünniyiz, biz Şiiyiz, biz Hanbeliyiz, biz Selefiyiz, biz şuyuz, biz buyuz, biz buyuz. Böyle dinlerini parçalayan Hristiyanız, Yahudiyiz, şu gruptanız, bu gruptanız, Siyonistiz, şuyuz, buyuz, haşa. Hayır. Ey Müslüman, ey Hristiyan, ey Yahudi, ey Allah'ından kitap muhatap, bütün kitap ehli. İncil, Zebur, Tevrat, Kur'an. Hepimizin çatısı. İbrahim Aleyhisselam, atamız İbrahim Aleyhisselam, İbrahim'in milletinde kavuşalım. Subhanallah, zaten devamında Rabbimiz bize bunu öğretecek. Tam olarak Resulümüzün üzerinde geldiği yolu. Bu yüzden de bütün isimleri demeyin ki ama masum benimki vel ehli sünnet vel cemaat ne olmuş yani, ben bunun manası bu işte, benim selefi manası takip etmek, öncekileri bir kötülüğü yok ki. Hayır, sen öyle zannediyorsun ama gerçek anlamda o bir gruplaşmanın en büyük zulüm, Allah'ın men ettiği en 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 çirkin, zayıflığın, dinini bozmanın, işte gerçek düşmanla değil aslında senin kardeş olman gerekirle düşmanlık yapıyorsun. Bu gibi şeytan hilelerinden dolayı. Yani senin düşmanın sana her türlü tuzak kuruyor, kendi içinde birleşiyor, kendi aralarında ne kadar düşman olsalar da sana kadar birleşiyorlar. Seni talan ediyorlar, yiyorlar, vuruyorlar, kırıyorlar, parçalıyorlar. Bak bugün ne zulümler yapıyorlar, ne zulümler yapıyorlar. Gıkın çıkmıyor tam anlamıyla, daha yeni yeni. Subhanallah, Rabbimizin bu vaat ettiği zamanlar gelmesiyle başladı. Neden? Çünkü gruplaşma Allah men ettiği en çirkin yola gidiyorsun. Ne olursa olsun sürekli ortak yol araman gerekir. Yani o kadar, ne kadar zıt olursan ol, kafa kafa böyle birbirini öldürecek seviye harici birbirinin yanına geldiğinde, ki bu da insanlık olan yapmaz zaten. Sürekli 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 bıkmadan usanmadan ihtilaf ettiğin neyse onu kitabı hakem yaparak ihtilafı gidermeye çalışmaktır Müslüman. Yani sen bugün ihtilafa düşmüş Düşme denmiyor sana ama düşsen dahi derhal o ihtilafı büyütmek için değil, söndürmek, çözmek için. Senin amacın ne, maksadın ne? İşte burada Müslümanla olmayan, dürüstle olmayan, samimiyle olmayan burada ortaya çıkıyor. Hepimiz İbrahim milletinde buluşalım. Hiçbir, bakın Allah'ın Resulü'nün hiçbir grupla hiçbir alakası yok. Buna göre siz de kendinizi artık nerede konumlandırdığınıza tekrardan iyi bakın. Ancak onların işi Allah'adır. O gruplaşmayı sürdüren, gruplaşma içinde olan ve bunu bırakmak istemeyenlerin işi Allah'adır. Onlara yapmış oldukları şeyleri haber verecek. Men câe bil haseneti felehu aşru emthâliha ve men câe bis seyyiâti felâ yüczâ illa mislehâ ve hum lâ yuzlemun. Kim gelirse iyilik ile onun için 10 katı vardır. Kim de kötülükle gelirse cezalandırılmaz misli dışında ve onlar haksızlık da onlara olmaz. Yani bakın şurada Rabbimizin subhanallah, subhanallah. Yani sen bu iyilik tam olarak dinlerin fırka fırka olma, yani din gruplaşmaların ortasında böyle bir iyiliği Allah'ın neden hatırlattı? Bakın çözümden yana olan iyilik sahibi olan kişidir ve bu iyilik normal iyiliklere benzemez. Zordur, sabır gerektirir, bir takım gururu yenmen gerekir, şeytandan olan kibri yenmen gerekir, bir takım saçma sapan egoları bastırman gerekir. İşte bu 10 kat normal iyilik yapıyorsun. O iyiliğin ne kadar Allah katında değerli olduğunu biliyorsun. 10 kat daha güzel görünen ahlaktır, yoldur. İşte bu iyilik, bu gerçekten o bozgunculuğa şeytan davet ederken onun üzerine üzerine gidip her ne olursa olsun kitapla Allah'ın şimdi artık arzanızda olan Resul'le öğrettiğiyle o şey gelecekte çok daha büyük ihtilaflar olabilir. Sonsuz ilim sahibi Allah bambaşka ilimler açabilir. Elbette ki bu devam ediyor zaten. Allah'ın ilminin hikmeti önüne hiç kimse engel olamaz. Yani bu gelecekte de bugün de yani olmaz dediğinizde ihtilaf başladığında sizin tavrınız eğer gerçekten çözümden yanaysa ve bunu sürekli uğraşıyorsanız Allah'ın o iyilik yapan Allah'a şirin görünür. Siz de 10 kez daha güzel görünürsünüz ve bunun karşılığı Allah katında elbette ki kat kattır. Karşılığı en güzeli Allah katındadır. Ve kim gelirse kötülükle cezalandırılmaz misli dışında ve onlar haksızlığa uğramaz. Kötülükle gelen de yani Allah men ettiği ahlak yolu ısrarla tutanlar ancak hak ettiklerini tam olarak bulacaklardır. Ve bunun bedeli öyle hani bir fitnenin bedeli, bir insan mesela senin yüzünden, senin o açtığın fitneden dolayı kaydı ayağa gitti. Şeytanlık yapmış oldun, onun cehennemine sebep oldun. Sen nasıl cennete gideceksin?
Yani tövbe gerçek anlamda nasip olacak mı? Gerçek anlamda Allah iyilik lütfedecek mi o kadar çirkin bir amele? Allah bir dereceden sonra işi daha zorlaştırır insan. Yani fitnenin olduğunu, fitneyi tutmayacaksın. Ayrılık ateşini alevlendirmeyeceksin. Yani bir fikrin, bir gerçek anlamda bir şeyin doğru olduğuna inanıyorsan da delillerinle, hikmetle ve çözümcül. Yani hemen hop seninle düşmanlık yapacağım, seni bitireceğim, keseceğim, asacağım. Hayır. Çözüm, çözüm, çözüm. Ta ki sizin dinle mücadele ediyor, senin üzerine geliyor, sana düşmanlık yapıyor, işte sana düşmanlık yapana yardım ediyor. O yani bunlar hariç sürekli çözüm arayışında olacağız. Kul inneni hedani Rabbi ila siratin mustakim dinen kıyamen millete İbrahim hanife ve ma kâne minel müşrikin. De ki şüphesiz beni Rabbim beni iletti bir yola, mustakim, dosdoğru bir yola Rabbim beni ulaştırdı, gösterdi. Subhanallah, bize rahmet olması için Rabbimiz karanlıktayken ne o hiç kitap nedir, iman nedir bilmezken Rabbim bana 1000 aydan hayırlı gecede başlayan ve süreçle Kur'an'a tanık tutuyor ve bizi bilmediklerimizi öğretiyor. Katından desteklediği ruhla. İşte dost doğru yola Rabbim böylece Subhanallah bize rahmet olması için beni ulaştırdı. Bir dine, millet, Hanif İbrahim'in milletine kıyam, dini ayakta tutan, yani İbrahim Rabbi için kıyam etti. O millete, o dine, o millete, o duruşa, o yola Rabbim Subhanallah ulaştırdı. Müşriklerden olmuş değildi. Subhanallah, İbrahim Aleyhisselam'ı Rabbimiz dinin İbrahim milleti demesi, işte bütün insanlara imam yapması, işte dünyada ahirette şereflilerden de salihlerden de demesi, bütün bunların temel sebeplerinden o verdiği sözü arkasında durması, işte o ateş karşısında imana sarılması, Rabbine güvenmesi ve müşriklerden olmaması. Bakın daima, yani bunun manası o kadar büyük ki daima bir işte her zaman daim karar veriyoruz ve daima karar verdiği mesela bir şey tanık oldu. Bu Allah bunu emrediyor. Bak, bilmeden yapılması ayrıdır. Biliyor ki bu doğru olandır. Bu da hevası istiyor. Şeytan emri fısıldıyor bir şeydir. İşte o daima hevası değil, şeytan değil, Allah'ın o emrettiğini tuttuğunu söylüyor. Bu ne kadar devasa bir ahlaktır subhanallah. Allah'ın selamı, nuru, rahmeti onunla bütün gerçekten nebiler ve onları içtenlikle takip edenlerle daim olsun. Kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. De ki şüphesiz salat, İbadetim ve hayatım ve ölümüm alemlerin Rabbi Allah içindir. Salat, yani bugün Rabbimizin bu rızasını kazanmak için bu yaptığım bütün tebliğler, Allah uğruna yaptığım bütün mücadeleler, gece gündüz o kadar çeşitli şekillerde saldırılar, iftiralar, çeşitli tehditler, o kadar mide bulandıran, ciddi anlamda yoran, üzen hallerle karşı karşıya kaldığımda ben bu mücadeleyi ancak Rabbim için veriyorum. Bu ibadeti yönelişimi ancak Rabbim için gerçekleştiriyorum. Bakın burada salat da ibadet yan yana. Mesela subhanallah sürekli salatın Allah'ın bütün buyruklarını yerine getirme, kendinden başlayıp dini ayakta yeryüzünde hakim kılma mücadelesi olduğunu söylüyoruz. Burada ibadet işte bu keza salat da bütün kapsadığı gibi ibadetler de gönülden Rabbine yönelme, namaz, dua, zikir hepsi giriyor. Ve hayatımın tamamı. Ben şu anda hayatımı bu dünyada işte o cahillik bilmezlerdenken bu dünyada hissiyatlar, katlar, bilmem hayat kurayım işte bir sürü bir sürü planlar, hayaller. Hayır, bütün hayatım Rabbim rızasını kazanmak ve o ölümü de ancak onun hoşnut olduğu şekilde bir ölümle, eğer bu şehitlik makamı olursa bu en şereflerden olur. Rabbime duam, niyazım rahmeti içerisinde salihlerin zümresine katmasıdır. Ve Allah içindir ölümüm, hayatım, yaşantım tamamı alemlerin Rabbi Allah için, onun ortağı olmaz. La şerike leh ve bizalike umirtu ve ene evvelul müslimin, ve ben Müslümanlar